Merhaba arkadaşlar. Bugün en sevdiğim oyuncaklarımı, yani en sevdiğim minişler, cici biciler, ondan sonra yani iki cici bicim var. Yani hepsini <laughs> seviyorum cici bicilerimi. En sevdiğim minişler falan. Ama küçük miniş fazla sevmiyorum. Çünkü yani onu da getirdim ama her neyse birazcık seviyorum. Ama en çok sevdiklerimi başta göstereceğim. Birinci olarak arkadaşlar, ay gözüküyorum. <laughs> Şöyle yapayım. Birinci olarak arkadaşlar cupcake'im. Arkadaşlar ben bu cupcake'i çok istemiştim. Çünkü cupcake'ler tatlı arkadaşlar. Şöyle. Çok sevimliler yani. Çok tatlı bakıyor. Ama hiç video çekmiyorum bununla. Çünkü çoğunlukla fazla video, yani bunu fazla sevmiyorum diyemem. Çok tatlı ama. <laughs> Ama yani fazla video çekemiyorum çünkü bende bunlardan fazla yok. Bir tane var. Bir tane de kardeşimde var. Çok güzel kokuyor saçları. Ama çok yani koku veriyor. Ağır kokuyor. Her neyse arkadaşlar. Diğer bebeğimiz orijinal bir Barbie. Orijinal bir tane bebeğim var. Diğerkiler başka. İki yani üç tane orijinal bebeğim var. Yani bayağı orijinalim var. Her neyse şöyle. Çok şeker. Ama ben orijinal olmayanları da seviyorum. Şunu çok pahalıya almışım. Şöyle şurada çok güzel şeyler var. Çok tatlı. Bayılıyorum buna o yüzden. Şöyle yapayım. Oturamadı. Gitti. Evet arkadaşlar, bunu da çok seviyorum. Severek aldım zaten. Şöyle çekileyim arkadaşlar. Gözükmek istemiyorum. Evet şöyle. Çok şekerler. Şurada annemlerin yatağı var. Her neyse. Çok tatlılar. Şöyle iki tane şimdilik. Arkadaşlar bir de şunu seviyorum. Alacağım ama aynada gözükmek istemiyorum. Durdurmam gerek. Evet bir de Anna arkadaşlar. Anna'yı da çok seviyorum. Anna çünkü ben bunu çok severek aldım. Ama saçları böyle değildi. Benim yüzümden oldu. Sesler için özür dilerim. Şöyle karlı, yani orijinal kıyafeti değil. Galiba birazcık çakması şöyle koydum bunu da. Çok güzel gözleri ama yeşildi galiba. Fazla hatırlamıyorum. Şöyle. Çok sevdim. Kamerayı görebilirsiniz. Wow. Çık. Neyse. Oh. Artık gözükmüyorum. Neyse. Elsa. Evet. Elsa. Arkadaşlar Elsa'nın maalesef saçlarını çözdüm. Şöyle saçları çözülmüş bir şekilde beni bekliyor. Hey. Oy. Hey. Ya bu ne? Heh, şöyle.
Bir tane var Barbie'lerle ilgili bir video. Bir tanecik var ama şöyle. Gözükmemeye özen gösteriyorum çünkü ayna var şurada. Oo. Neyse arkadaşlar, diğer en sevdiğim oyuncağım da bu. Sweet Dreams. Arkadaşlar bunun bölümünü fazla çekmiyorum. Çünkü yani <laughs> zamanım olmuyor. Okul falan var ya. Yani birazcık indirebilirim. Ben part 3'teyim galiba. Yani bölüm 3'teyim. Bölüm 4'ü bugün çekeceğim gibi geliyor. Ama evi kurabilirsem. <laughs> Unuttum neredeyse. Evet, bunu neden seviyorum arkadaşlar? Çünkü bunu yani ikinci sınıfta aldım galiba. Öf, şunu da çekeceğim. Sinir ediyor benim odası Nisa. Heh, geç şuraya. Pis şey. Neyse. Şöyle. O yüzden bir de gerçek poniler gibi şurada şey var. Bir de gerçek poniler gibi. Yani şey de o çok minik değil ama saçları bir de çok güzel. Her neyse şunu da wow. Buraya soktum. Şöyle göstereyim. Daha sevdiğim çok şey var. Onları da göstereceğim. Ve minişimiz. Miniş. Bu minişe bayılıyorum. Bu minişe hastasıyım yani. Hastayım. Buna aşığım ben. Ama Lps yazmıyor. Annem dedi ki birazcık çakma dedi. Ama gene de tatlı. Hafiften çakma. Çok azıcık. Şu tırnağım kadar falan. Bu tırnak büyük ya. Şunun kadar. Hatta şunun kadar. Bir dakika göstereyim. Şuradaki çizgi kadar veya daire kadar. Ama şunun tamamı kadar değil. Oh. Neyse. Evet, bu minişimin sevmenin nedeni ne? Çünkü hiç tavşan minişim olmadı. Bir de videolarımda şöyle oynatırken elim gözükmüyor. Sanki böyle canlıymış gibi. Ay. Arada. Şöyle. Evet. Merhaba arkadaşlar. Ay şimdi gözüktü. Ha. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bunun adını Bunny koydum. Çünkü portakal yakışmadı. Bunny. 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 Evet, Bunny oldu. Bunny. Aleyna da koyabilirdim. Ama şu an bunun adı tam Bunny değil yani. <laughs> Ne koyacağıma karar veremedim. Aleyna mı Bunny mi belli değil. Her neyse. Minişimiz de burada. Çok şeker ya. Bir de önüne saçı var. Şöyle bu arada kamera sallanıyor. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, diğer en sevdiğim şeyim şurada. Bir dakika. Bir de şu cici biciye bayılıyorum. Çünkü hem çok şeker. Şöyle deterjan miniş. Miniş diyorum, cici bici. Şöyle buralarında köpükler falan var. Şurada bir mal cihmi alıyor. Ben cihmi diyor. Şöyle pembe falan var. Bir de çok tatlı gülümsüyor. Ağzını açmış bir şekilde.
Bir de şunun böyle olmasını seviyorum. En sevdiğim cici bicim bu Karamelina'yı fazla seviyorum denilmez. Arkadaşlar bu arada kanalımın adı eskiden Melike Şenyüz'de, annemin adı Melike. Ama artık Dilara Şenyüz. Buradan duyuruyorum. İnşallah duymuşsunuzdur. Yani izlemişsinizdir bu videoyu. Melike Şenyüz kanalında, yani eski kanalımda abone olanlar bana yani Dilara Şenyüz yazsın ve bu kanalı bulsun. Her neyse. Evet. Oradaki videolarımı da silemiyorum. <laughs> Yalnızca. Her neyse. Laf uzamadan şöyle göstereyim. Wow. Ay! Pardon. Evet, şimdi de yerler. Oo, kablo. <laughs> Neyse. Sevdiğim de şu, bu çok tatlı. Bir de bunu çok seviyorum. Çünkü çok tatlı bakıyor. Bir de şunu okuttum. Bunu en çok bunu okuttum. Ama diğerkini fazla okuttum dinleme. Bir de çok havalı. Evet. Evet hayranlarım, buradan öpücük bir. Ben ne diyorum ya? Elsa olan beni sahiplensene. Ne biçim konuşuyorsun? Wow. Arkadaşlar birazdan da şey videosunu çekeceğim. Minişler ve minişler, cicibiciler ve poniler canlanırsa ne olur adlı bir video çekeceğim. Oley. Çünkü minişler olmaz. Poniler de yani poniler olur. Ama cicibiciler de olmaz. Çünkü en az olan oyuncaklarım miniş, cici bici. Bunlar çok az ama diğerkiler baya yani. Baya. Bir de maş alacağım. İyi, neyse. Lafı daha uzatmadan hemen en güzelini en sona sakladım. Evet, pembiş. Bu benim ikinci ponimin üçüncüsü. Şöyle. Bunu da çok seviyorum. Çünkü şöyle. Bununla benim çok anım oldu. Çok tatlı çünkü çok anım oldu yani bununla ilgili eski odamıza. Arkadaşlar bu arada eskiden benim de. Evet şöyle. Bu oda eskiden benimdi. Aa! <laughs> Aynaya yaklaşamıyorum. Ayna hastasıyım. Neyse. Evet şöyle. Ah! Bu pony'nin de uçmasını sinir oluyorum. Şöyle sahte pony mi değil mi belli değil ama güzel. Yani arkadaşlar bence bunun gibi oyuncaklar daha iyi oluyor. Çünkü kendiniz isim koyuyorsunuz. Wow. Her neyse. Evet arkadaşlar bu kadar fazla sevmiyorum yani. Daha çok seviyorum benim. Çok sevdiğim oyuncak var. Göstereyim. Arkadaşlar farkındaysanız çoğunlukla markaları gösterdim. Şunun dışında. <laughs> Bir de bunun. Bu marka mı değil mi belli değil. Kutusunun üstünde Rainbow Dash vardı ama her neyse. Evet, Karamelina'yı seviyorum bir de. Ama Karamelina'yı bunun kadar fazla sevmiyorum. Bir de ojem vardı. <gasps> Ojemi niye sürmedim? Her neyse.
Evet, şöyle iki tane cici bici. Bunu da seviyorum ama sepetini getirmedim. Sepeti niye seveyim cici biciler varken? Allah Allah. Arkadaşlar bir de şey cici bici yapsalar ya komedin. Yani böyle oyunlarımda güzel kullanırım şöyle bu boyutta falan. Her neyse diğerkini göstereyim şimdi şöyle. Sen aa! Arkadaşlar ilk minişim olan şu miniş. Ben bunu eskiden miniş sanmıyordum. İlk minişim yani. Çok tatlı. Şöyle sahte çakma yani. Şöyle çok şeker. Ama bunun tipini gördüm yani. Ama bu çok tatlı. Şöyle bir de oynatırken çok iyi oluyor. Kuyruğundan tutuyorsunuz. Böyle gerçekmiş gibi bir kafası şey oluyor. Her neyse kusura bakmayın sesler için. Fon müziği koyabilirdim ama koymadım. Neyse arkadaşlar diğer en sevdiklerimi göstereyim. Arkadaşlar sesler için gene özür dilerim ama her neyse. Bunu da birazcık seviyorum. Şöyle. Ben bunun nesini seviyorum? Yanından şey çıktı, o yüzden <laughs> seviyorum. Yoksa sevmem. Niye bu kadar büyük gagayı alayım? Ama martı yani. Oley martıyım. Arkadaşlar bir de bunu aldığım iyi oldu çünkü bir tane kafes aldım. Onu hemen göstereyim. Bu arkadaşlar şöyle içine sokuyorum. Böyle kapatıyorum. Açması da çok kolay oluyor. Yeah. Açıldı. Şuradan şöyle bir çekiyorum. Evet, bunu da LPS World'da kazabiliyorsunuz. LPS mu neyse. Şöyle bunu da seviyorum. Şunu da koyayım. Bu da oyuncak sayılır bana göre. Bunu da seviyorum. Ve geldi iki tane. Woo! Evet. Şunu da çok seviyorum. Çünkü bunu ben yaz tatilinde almıştım. Birinci sınıfı <laughs> geçer geçmez diyemem de ikinciye gidiyorum. Şöyle bu çok tatlı. Böyle. Bir boynuzlu pony. Çok şeker. Evet. Bunu şöyle koydum. Evet, bir tane daha var. O da bu. Evet. Ah, pakuto. Evet. Bir tane kaldı. Şunu da çok seviyorum. Bu da çok tatlı. Bunu Türkiye'den aldık. Bir tane daha var. Onu da Adapazarı'ndan aldık. Anneannem orada oturuyor. Evet. Diğerki de biraz büyük şöyle. Prenses Celestia. Bunun hayranıyım ama çok oynamıyorum. Çünkü yıpranmasın. Yani çok güzel. Bunu BİM'den aldım. Severek aldım. İlk Prenses Celestia. En büyük ponim de bu. Bir tane daha var. Aa, bir tane daha var. Onu da göstermeliyim. Şöyle şunu çekeyim. Evet. Bunu da seviyorum. Bunu da çok seviyorum. Şimdi diğerkini hemen göstereyim. Arkadaşlar bu da büyük. Şöyle. Bunu da çok seviyorum. Bu poniyi de. Bunun da bir anısı var. Kardeşlerimin doğum gününde alındı. Benim doğum günümde alınmadı. Ama güzel yani. Galiba haptur yapmış. Ben de bilmiyorum. Çünkü onlar böyle poniler yapıyor galiba.
Neyse. Ay. Evet. Evet arkadaşlar. En sevdiğim oyuncaklarım bunlar. Lütfen beğenmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve istek videolarınızı göndermeyi de. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay. Bay bay.